Ya kusura bakmazsanız dün Deniz'le aranızda tatsız bir şey mi geçti?
Yo, bir şey yok aslında. Yani arabada hem sohbet edip hem gidiyorduk. Sonra birden midem bulanıyor dedi, indi. Ne oldu, hasta falan mı?
Yo, yo değil. Ben öylesine sormuştum. <laughs> Sizinle o kadar ilgiliydi ki pek peşinizi bırakacağı benzemiyordu. Ama çalışıyor herhalde ondandır.
Duydum. Eşiniz de bir yer işletiyormuş galiba.
Evet.
Süper valla. Urla'nın bütün güzel yerlerini siz işletiyorsunuz.
Yok canım, daha nereler var. Biz sadece işimizi iyi yapmaya çalışıyoruz. Murat da öyle.
Murat eşiniz galiba. Bence çok şanslı biri. Yani sizin gibi harikulade bir kadınla birlikte olduğu için.
Yapmayın Allah aşkına. Bu kadar iltifat pek hoşlandığım bir şey değildir.
Peki. Ama benim yine de sizinle ilgili düşüncelerim değişmeyecek.
Ben biraz işlerle ilgilensem iyi olacak.
E, affedersiniz. Plaj nerede peki? Yani bugün boş vaktim fazla da denizle de laflardık. Harbiden güzel yermiş.
Merhaba, hoş geldiniz. Sizi bara mı alalım yoksa masalara mı geçmek istersiniz?
Evet, ne söyleyeceksen söyle ama lütfen çabuk ol. Şunu bil ki söyleyeceklerin ne olursa olsun bu son görüşmemiz.
Ya Deniz sen ne diyorsun ya? Ne halde olduğumu bilmiyorsun.
Umurumda bile değil Mine. Bugün buraya geldim çünkü çevremdeki herkes bugüne kadar beni sana karşı korurlarken bugün nedense hepsinin git git diye ısrar edecekleri tuttu.
Ya Deniz istesem de çok fazla kalamam zaten. Ya her şey başa döndü. İhtiyar kalp krizi geçirdi. Ben yine cezalı olduğum için yine camdan kaçmak zorunda kaldım ve evdekiler görmeden geri dönmem lazım. Ama çok zor durumdayım Deniz, ne olur yardım et ya.
Niye inanayım sana şimdi? Sana en son inandığımda beraber havaalanlarına gittik. Senin için evden arabayı kaçırdım. Niye? Sen Mert'e kavuşasın diye değil mi?
Ya tamam haklısın. Ya her şeyin doğrusunu da öğrenmişsin. Ama Mert beni tehdit ediyor ve eğer söylediğini yaparsa ben bittim, anlıyor musun? Bittim ya.
Ne yapabilir ki? Oyuncu yapacakmış seni işte. Hiç olmazsa oyunculuk yeteneğini bizim gibi saf ve temiz insanların üstünde deneyeceğine gidip profesyonel olarak kamera karşısına geçersin, fena mı olur?
Ya Deniz yeter ya. Adamın elinde fotoğraflarım var, anladın mı?
Ne?
Ya Deniz tamam. Ya sana yalan söyledim. Kandırdım seni ama bu sefer gerçekten doğru. Ya Deniz ne olur ya. Senden başka kimseye anlatamam.
Şşş. Ya siz benimle dalga mı geçiyorsunuz? Üç kere söyledim, üçünde de yanlış gelir mi insanın kahvesi? Bu sefer de sütlü getirmişsin.
Bakarsın bir dahaki sefere hiç getirmem. O yüzden kahveni hiç canımı sıkmadan ikile.
Ne diyorsun sen be? Bela mısın nesin?
Konuşma lan, babanın uşağın var senin karşında.
Asıl sen konuşma. Burayı babanın yeri mi sandın?
Evet, aynen öyle. Burası benim babamın yeri. Herkes duysun. Burası benim babamın yeri ve ben artık bu işten çok sıkıldım.
Koray ne yapıyorsun? Kendine gel ya. Özür dileriz beyefendi.
Kendime ne zaman gelirim bilmem ama buraya bir de asla gelmem, tamam mı?
Koray bana bak.
Babama da söyleyin. Oğlu bir şekilde çalışıp ona borcunu ödeyecek. Ama benden bu kadar.
Ya tamam, ben hallederim. Ee, Ben siparişinizi alayım tekrar.
Ee, ne biçim yer burası be?
Çok natürel ya. Ya şu az önce arkada tepsi fırlatan genç.
Ha Koray, ya siz onun kusuruna bakmayın lütfen.
Yo yo onun için değil. Ee, babam buranın sahibi falan dedi, doğru mu?
Aslında öyle. Yani babası buranın en zenginlerinden biridir. İşte oğluna da kendi işlerine çalıştırmak bir çeşit ceza vermiş. Artık ne yaptıysa o kadar.
İlginç.
Ee, bir şey almayacaksanız artık ben servisinizi toplayabilir miyim?
Ee, servis toplarsın da ondan önce adın neydi öğrenebilir miyim?
Özür dilerim ama bunun bir önemi var mı?
Az önce Aslı diye seslendiklerine göre isminiz Aslı. Çok güzel isim. Oyunculuk yapmayı düşündün mü hiç Aslı? Böyle makyajsız, sade, çok natürel bir yüzün var, farkında mısın?
Peki ya Aslı'cığım bu Almancı bozuntusunun kimseye göstermediği bambaşka bir yüzü olduğunu biliyor musun?
Ne oluyor Deniz? Ne bu? Şaka mı?
Saçmalama Deniz, sen ne diyorsun ya? Yani Koray gibi babanın işlerine çalışıyorsun diye çıldırdın mı sen?
Ne babası ne Koray'ı Aslı. Mine'nin Almanya'dan gelen sevgilisi Mert Bey bu işte.
E tamam olabilir, hoş gelmiş. E sana ne oluyor ya?
Deniz bak. Eğer kolumu bırakmazsan karışmam ona göre.
Ne yaparsın? Bizim de fotoğraflarımızı çekip tehdit mi edersin?
Deniz sen ne diyorsun ya?
Aslı sen karışma. Bana bak. Derhal burayı terk et yoksa senin doğduğuna pişman ederim, tamam mı?
Ben de seni akıllı bir şey sanmıştım. Demek Mine'nin Almanya'ya kaçmak için ayarttığı köylü çocuklarından biri sensin. Ondan dün öyle arabada duyunca çok bozuldun.
Sen daha burada kalıp konuşacak mısın?
Bana bak Denizciğim. Hiç kimse sandığın kadar masum değil. Her şeyin bir bedeli var. Yerinde olsam bu konuya hiç bulaşmazdım. Mine ile ikimizin meselesi bu. Ha. Aklımdayken Fatih Akın'la tanışma işini de unut.
Ne demek oluyor bütün bunlar?
Anlatacağım hepsini. Efe nerede?
Eve gitti. Ya bir anlatır mısın ne olduğunu?